Sayın Valim, Koordinasyon Kurulu'nun değerli üyeleri, ben de hepinize saygılarımı sunuyorum. Sayın Valim, Kırşehir'de 9. Bölge Müdürlüğü olarak 2022 yıl içinde 1,5 milyonluk bir yatırımımız vardı. Bu kapsamda Seyfe Gölü sulak alan revize yönetim planımızın süresi dolduğu için yenileme faaliyetlerimizi başlattık. Planımızı yeniliyoruz Seyfe Gölü'nün. Yine Kırşehir'e yaban koyunu, 28 tane yaban koyunu salmıştık geçen yıl. Konya'dan getirerek bunlarla ilgili izlemeleri gerçekleştirmek için fotokapanlar temin ettik. Aşıkpaşa Tabiat Parkımızın giriş ve çıkış kontrol noktalarının giydirmelerini gerçekleştirerek burayı elden geçirdik. Siz de biraz önce bahsettiniz Sayın Valim, teşekkür ederiz. Buranın giriş cep kısmında belediyeden ve karayollarımızın desteğini bekliyoruz bu Tabiat Parkımızın girişiyle ilgili. Yine Tabiat Parkımız içerisindeki su deposunun yapımını gerçekleştirdik. Bununla inşaatla ilgili görüntülerimiz. Yine yaban koyunlarıyla ilgili muhtelif alanlara sulamasıyla ilgili suluklar yapımını gerçekleştirdik. Bir de genel müdürlüğümüzce yürütülen ve Türkiye genelinde uygulanan biyolojik çeşitliliğe dayalı geleneksel bilginin kayıt altına alınma projesi de Kırşehir'de bu sene tamamlanmış oldu. Arz ederim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Soru.